Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben oyuncu annemden Ahmet Emirr. Ee, kanalım yeni arkadaşlar. Ee, kanalı açma sebebim aslında oyun oynamak değil arkadaşlar. Kanalı açma sebebim e, iPhone, benim bir iPhone telefonum var. Bu telefondaki oyunlarımı, yapabileceğiniz hileleri çekip kanalıma atmak arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar asıl konuya geçelim. App Store'da kimse e, ücretsiz bir ekran videosu kaydetme programı bulamıyor arkadaşlar. Ben bunun bir yöntemini buldum. iki bin on altı sürüm güncel arkadaşlar. Yapmamız gereken şey ise çok basit. Safari'ye gireceğiz arkadaşlar. Benim telefonum iPhone beş S. Diğer telefonlar için bilmiyorum ama büyük ihtimalle aynıdır. Arama yerine iOS Emus yazacağız. iOS Emus yazdıktan sonra arkadaşlar git diyoruz. Git dedikten sonra e, iOS Freedom, işte iOS Emus, bu gerçek orijinal site arkadaşlar. Buraya giriyoruz arkadaşlar. Sonra tap the button below to install diyor arkadaşlar. Yani bu siyah butondan bahsediyor arkadaşlar. Bunu tıklayınca iOS Emus'u indirmeye başlayacak arkadaşlar. Profili açacak. Buradan size yükle diyecek. Telefonunuzun şifresini soracak. Sonra gireceksiniz. Ben bir daha indirmeyeyim yoksa üstüne yeniden yazılım yükler. Sonra buraya gelecek arkadaşlar. Rengi değişik olabilir. E, rengi değişik olursa sıkıntı olmaz. E, sonra iOS Emus'a giriyoruz arkadaşlar. Alttaki menüde bir hani bu indirirken gösterilen işaret var arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra aşağı indikten sonra burada All Apps var arkadaşlar. Şu an üstüne basıyorum. All Apps and bir şeyler işte. Buraya basıyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi AirShou var. Bu aslında tabletler için arkadaşlar ama e, normal iPhone'larda da kullanabilirsiniz. iPad'lerde değil illa. Buraya basıyoruz arkadaşlar. Sağ yukarıda install var. Sonra diyecek ki e, versiyon sıfır nokta üç nokta beş diyecek arkadaşlar. E, siz install diyeceksiniz. Sonra Türkçe bir soruyla karşılaşacaksınız. Yüklüyüm mü diye bir soru soracak arkadaşlar. Yükledikten sonra arkadaşlar bitmedi. Ayarlara gireceğiz arkadaşlar. E, ayarlardan genele gelip aşağıdan Profiller ve aygıt yönetimine geleceğiz arkadaşlar. Ee, şey bu. Siz söyleyin. Hmm, bir dakika, hangisi? Ha. iOS şey AirShou buymuş. Guangzhou U F O teknoloji tarafından yapılmış. Ee, sonra burada uygulamayı yazıyor. Aslında orada gene firmanın ismi yazıyor. Oraya bastıktan sonra güven diyorsunuz. Sonra e, uygulamayı açıyoruz arkadaşlar. Uygulamayı açtıktan sonra direkt video çekemiyoruz maalesef. Uygulamayı açıyoruz arkadaşlar. Record diyoruz. Record dedikten sonra size bir resimli anlatım gösterecek. Alttan denetim merkezini açıyoruz. Ve video kaydı yapmak istediğiniz zaman AirDrop böyle yarıya bölünecek. Burada iPhone ve iPhone hoparlörü diyecek. iPhone hoparlörü almazsanız arkadaşlar ses kaydetmiyor yani. Daha doğrusu video kaydı başlamıyor arkadaşlar. Ee, videoyu kaydedip durdurmak için de uygulamaya girdiğinizde direkt start stop yazıyor arkadaşlar. Böyle kaydedebilirsiniz arkadaşlar. Lütfen beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz abone de olmayı unutmayın. Bay bay.